Samsung Android telefonunuzu daha işlevsel bir halde kullanmak istiyorsanız bildiğiniz gibi ekranı ikiye bölme özelliği hayat kurtarıcı olabiliyor ve açıkçası bu özelliğin de fazlasıyla faydasını gördüm ve çoğu kullanıcının da ekranı ikiye bölme özelliğinin nasıl aktif edileceği konusunda çok bilgisi olmadığını gördüm. Bu kısımda hem ekran ikiye nasıl bölünür hem de ekranı ikiye böldükten sonra favori iki uygulama oluşturma kısmını da göstereceğim. Üst kısımda haberlere bakarken alt kısımda da başka bir işlem yapmak istiyorsunuz. Ekranı ikiye bölmek istiyorsanız sık kullanılanlar tuşuna basıyorsunuz ve o çıkan uygulamanın sembolüne bir kez tıklamanız yeterli. Bölünmüş ekran görünümünde aç ve açılır pencere görünümünde aç diye bir seçenek çıktı. Ben bu kısımda bölünmüş ekran görünümünde aç diyorum. Üst kısımda internet tarayıcımda dolaşabiliyorken alt kısımda da istediğim uygulamayı açabileceğim. Bu özellik sayesinde iki uygulamayı da artık aktif bir şekilde kullanabiliyorum. Bu kısımda YouTube'da videomu izlerken aşağıda da internetimde dolaşmaya devam edebiliyorum. Örneğin günlük hayatta internet tarayıcısıyla YouTube aynı anda aktif bir şekilde kullanıyorsanız YouTube ve internet tarayıcısını uygulama çifti oluşturarak bundan sonra hiç uğraşmadan bu iki uygulamaya aynı anda aktif bir şekilde erişebileceksiniz. Uygulama çifti oluşturabilmeniz için de orta kısımda bulunan 3 noktaya tıklıyorsunuz ve burada bulunan yıldız sembolüne tıklıyorsunuz ve uygulama çiftini ana ekran oluştur diyorsunuz. Şimdi iki ekrandan da çıkıyorum. YouTube ile internet tarayıcımız artık uygulama çifti haline geldi. Bu kısma tıkladığım an üst kısımda YouTube'um açılıyor. Alt kısımda da internet tarayıcım. Ekranı ikiye bölme özelliği ve uygulama çifti günlük hayatta işlerinizi bir hayli kolaylaştıracak.